Nedret Ersanel, Yenişafak Gazetesi. Ne akıllar, ne akıllar. Dünyayı yönetme iddiasında bulunan her ne varsa, şu anki yönetim dahil, geri kalanlara bir vizyon. İkinci Büyük Savaş'tan sonra inşa edilmiş düzen şıklığında vaatte bulunamıyor. Ya da do diyelim. Bir şey var ama o eskiyi devam ettirme, yeni aplikasyon ve logo altında güncelleme sunuyor gibi. Aynı alanda rekabet eden şirketlerin birleşmesi gibi. Kafa karışıklığı sürdükçe muhataplar, hedefler kendi kafalarına göre hareket ettirmeyi artırıyorlar. Gürcistan. Ne kritik geçittir. Çin'le stratejik ortaklık anlaşması imzaladığını bir önce paylaşmıştı. Filistin Dışişleri Bakanı Maliki de şöyle dedi. Çarşamba günü ABD büyük hayal kırıklığıyla ülkem giderek daha fazla Çin'e yöneliyor. İzliyorsunuz. Afrika'da da durum farklı değil. Nijer Cumhurbaşkanı Bazoum. Kıtanın Orta Sahel bölgesi Rusya'nın etkisine girebilir. Burada okudunuz zaten. Birden çok ülke demektir. ABD'nin cevabı çıkış planı. ABD ile Avrupa Birliği arasında yeni bir transatlantik yapıya ihtiyaç var. NATO ittifakı yetki alanını aşan zorluklarla karşı karşıya olduğumuz zamanda Atlantik'in her iki yakasında dikkatleri üzerine çekiyor. Askeri ve ekonomik güvenlik birbirine bağlı. Koordine edilmeleri gerekli. Aynı bloklara tutulmamaları lazım. Çin'in güçlenmesi, iklim değişikliği, tedarik zincirlerinin korunması, yapay zeka, İran ve Kuzey Kore'nin nükleer tehditleri, Ukrayna'nın yeniden inşası günümüzün sorunlarıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Birliği eski büyükelçisi Squart cümleleri bunlar. Wanted a new framework of US-UI. As starts önermeleri üzerine neye lazım diyerek düşünelim mi? Mesela bu fikir nereden geldi? Muradı ne? NATO ittifakının yetkilerini aşan alanlar nelerdir? Nereleridir? NATO ve Avrupa Birliği'nin aynı yeni blokta katılması nedir? Bu NATO ve bu Avrupa Birliği ihtiyaçlarını karşılıyor mu? Mesela NATO'nun yetki alanı Çin'e varmıyor. Avrupa Birliği varabilir ama içinde ABD yok. Engel o. Mesela ekonomi bölümünde alana giden yolu açmak için NATO lazım. Alan yol açıldığında da hedefleri ekonomik açıdan terbiye edebilmek için hem NATO hem Avrupa Birliği gerekiyor. Nedir engeller? Mesela İran, mesela Kuzey Kore. Bu iki örneğin mevcut ve potansiyel silahı ne? Nükleer. Dahası bu nükleer güçler Çin ve Rusya'nın nükleer stratejisiyle buluşuyor. Ukrayna sorunu Rusya demek. Rusya ve Çin'e karşı Doğu'ya da diyebilirsiniz.
Yeni Avrupa Birliği NATO ittifakı gerekiyor. Yeni NATO ama küresel ekonominin stratejik boyutlarını da kontrol edebilecek. Tedarik zinciri, iklim krizi ve benzeri gibi ama aynı zamanda Avrupa Birliği ile Doğu'nun ilişkisini kontrol altında tutabilecek siyasi bir yapı. AUKUS ve Quad'ın aynı şemsiyenin altına alma potansiyelleri açık. Yeryüzü hakimi olan yeni NATO. NATO eşittir ABD olduğuna göre yeni bir ABD küresel devletine yürüyecek devasa yapı. Peki eski NATO ve eski Avrupa Birliği ne olacak? Hep söyledik. Yaşayacaklar ama eskisi gibi olmayacak mı? Mesela üyelik sistemi nasıl olacak? Türkiye NATO üyesi ama Avrupa Birliği üyesi değil. Avrupa Birliği içinde belki sınırlı bir ilerleyiş ama yeni NATO'da eski NATO içindeki hakları sınırlanmış olabilir. İsveç vakasındaki gibi değil. Kodsuz. Avrupa Birliği ülkelerinin kahir ekseriyeti NATO üyesi olmasına rağmen yenisi hem işlevsizliğini giderecek hem alanını genişletecek. İkiye bölünmüş dünya. Askeri, ekonomik, siyasi kutuplaşmaları çoka yükseltmeyecek, yeni ikiye indirip tahkim edecek. Bugünün işi değil ama Batı'nın açmazlarına sunulan yeni bir plan. Gri alanları çok. Afrika nerede olacak ya da nerede? Orta Doğu nerede? Orta ve Batı Asya nerede? Türk Cumhuriyetleri nerede? Kuzey Kutbu nerede? Tabii Türkiye nerede? Ağır sorular bunlar. Sıradan bir makale değil. Hazırlık, hazırlama, sonbaharda Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri zirvesi yapılacak. Avrupa'nın güvenlik alanında daha fazla tehdide muhatap olacağı varsayılıyor. Haksız değil. Ukrayna örnek, ardından Baltık ve Kuzey Kutbu hemen ikinci çatışma boyutuna evrilecek. Artı Karadeniz. Avrupa'nın doğuya yönelik gelişimlerinin kontrol altına alınması dedik ya, kendi başlarına gidip Kremlin veya Pekin'le ya da aradaki ülkelerle ekonomik ilişki geliştiremeyecekler. Yeni standart diyorlar. Özü mevcut Batı ekonomik düzeninin daha geniş alanlara kavuşmasıdır. Bu yeni sermaye demektir. Nitelik olarak kapitalist şirketleşmelerden asla farklı değil. Ancak kapsama alanı, gücü, nüfusu ve nüfusu daha çok büyük küresel şirketlerin konsorsiyumlarının doğmasına neden olacak. Yapay zeka burada. Orijinal bir risk üstlenecek. Şu an kamuoyuyla yedirilebilmek için alın konvansiyonel faydalarını pompalıyorlar. Stratejik görev alanı ise bu kadar ülkenin ve muhatapların ilişkilerini takip edip düzenleyecek. Gerektiğinde ikaz ve müdahale edebilecek bir sistemi yönetmek.
İklim krizi tartışmaları esnasında enerji politikalarına yönelik kapsamlı yaklaşım düşüncesi geliyor. Avrupa Birliği ve ABD'nin ortak vizyonu yok. Ya kendi başlarına düzenleyici adımlar atıyorlar ya asıl plana uyumsuz projeler geliştiriyorlar. Avrupa Birliği yapay zeka ve iklim konularında düzenleyici adımlar atıyor. Ama acaba ABD'nin aklındakilere uyuyor mu? Hepsinin tek otorite altında organize edilmesi gerekiyor. Ortak vizyon sunuluyor. Kağıt üzerinde fena plan değil. Ancak ara ülkeleri, yeni nesil orta boy ülkeleri Doğu'nun reaksiyonlarının neler olabileceğini tam kestiremiyorlar. Ama tecrübelerimiz iş o kıvama geldiğinde Avrupa Birliği'nin hele bu vaziyetiyle fazla ses çıkaracağını sanmıyorum. Transatlantik İttifakı'nın boyutunu değiştirmek Batı'yı itirazını çözebilir mi? Niteliği değişmeyen herhangi oluşum ancak savaşla zemine oturabilir. O da kısa sürede. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.